Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayamayacağımız kadar çok nimetler veren, bizleri içerisinde bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin olduğu mübarek Ramazan ayının ortasına eriştiren Yüce Rabbimize sonsuz kere hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun alinin, ashabının ve onlara tabi olanların üzerine olsun. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizin konusu Allah'ı zikir üzerine olacaktır. Göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Göklerde ve yerde bulunan her şey alemlerin yaratıcısı olan Allah'ı kendilerine özgü bir lisan ile tesbih ederler. Yüce kitabımız bu hakikati şu ifadelerle bizlere haber vermektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatus seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Yedi gök, yer ve bunların içinde bulunanlar Allah'ı tesbih ederler. Her şey onu hamd ile tesbih eder. Ancak siz onların tesbihlerini anlayamazsınız diye buyurulmaktadır. Zikir Yüce Rabbimizin bizlere bir emridir. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir.
Zikir dil, kalp ve beden ile olur. Dil ile zikir Allah'ı anmak, ona yalvarıp yakarmak, hak ve hakikati söylemektir. Kalp ile zikir, Allah'ın varlığı ile ilgili her türlü şüpheden uzaklaşıp onun muhabbetiyle hemhal olmaktır. Beden ile zikir ise tüm benliğimizle Allah'ın rızasını aramaktır. Varlığımızı ve imkanlarımızı onun yolunda seferber etmektir. Onun emirleri doğrultusunda bir hayat sürmektir. Şüphesiz zikirlerin en üstünü Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Onu okumak ve hele manasını anlamaya çalışmak suretiyle okumak ve hayata tatbik etmek insana daha fazla sevap kazandırır. Değerli izleyenler, kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ أَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Onlar iman edenler ve kalpleri Allah'ı anmakla huzura kavuşanlardır. Biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Zikir Allah'ı anmak, hatırlamaktır. Ancak Allah'ı sadece darda kaldığımız zaman hatırlamamız doğru değildir. Maddi ve manevi hiçbir tasamızın olmadığı durumlarda da Rabbimizin nimetlerini anarak, zikrederek ona karşı şükran vazifemizi yerine getirmeliyiz. Nasıl zikredeceğiz? Allah'ı hatırlamanın yolu nedir? Her gün kıldığımız beş vakit namaz en büyük zikirlerden birisidir. Rabbimiz İnneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni ve akimis salate li zikri. Şüphe yok ki ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl diye buyurmaktadır. Allahu Zülcelal Hazretleri namazın temel gayesinin zikir, yani Allah'ı hatırlamak olduğunu bizlere bildirmiştir. İnsanlığa Allah'ın varlığını ve gönderdiği hakikatleri hatırlattığı için zikir adını alan kutsal kitabımızı her okuduğumuzda bu vazifeyi de yerine getirmiş oluruz. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler diye buyurulmuştur. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de en faziletli zikir la ilahe illallah'tır buyurarak tevhid kelimesiyle zikirde bulunmanın önemine dikkat çekmiştir. Bunların dışında Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi Rabbimizin varlığını, gücünü ve büyüklüğünü hatırlatan cümleleri de fırsat buldukça tekrarlayıp üzerlerinde tefekkür ettiğimizde bu vazifeyi dilimizle de yerine getirmiş oluruz. Bunları ihmal ettiğimiz, ihmal etmediğimiz zaman gündelik yaşamın yol açtığı sıkıntılardan, streslerden uzaklaşır, huzur buluruz. Zira Allah'ı zikretmenin nihai hedefi de huzurdur. Ayetlerde Allah'ı zikir emredilmiştir. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Öyleyse yalnız beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin diye buyurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rabbini zikreden kimseyle zikretmeyen kimsenin misali diri ile ölünün misali gibidir buyurmuşlardır. Yüce Allah mallarımızın ve çocuklarımızın Allah'ı zikretmekten bizi alıkoymaması gerektiğini emretmektedir. Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah ve men yef'al zâlike feulâike humul khâsirûn. Ey iman edenler, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Her kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir diye buyurulmuştur. Değerli izleyenler, dillerimizi alıştıracağımız birkaç tane güzel zikri sizlere anlatmak istiyorum.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kelimetani hafifetani alel lisan thaqiletani fil mizan habibetani ilel rahman subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Dilde hafif olan ancak mizanda ağır olan ve Rahman'a sevimli gelen iki kelime şudur: Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil azim. Allah'a hamd ederek tesbih ederim. Yine büyük olan Allah'ı tekrar tekrar tesbih ederim demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şeriflerinde her namazdan sonra otuz üç kere Sübhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber derseniz bunların tamamı doksan dokuz eder. Yüzüncü kelime olarak da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derseniz günahlarınız denizin köpüğü kadar da olsa bağışlanır diye buyurmuşlardır. Yüce Rabbim bizleri dua ve zikirden ayırmasın. Yapmış olduğumuz her şeyi kendi rızası için yapmayı nasip etsin. Dualarımızı makbul eylesin. Zikri dilimizden eksik bırakmasın. Değerli izleyenler, sohbetimize bir soru bir cevap bölümüyle devam ediyoruz. Hangi sebeplerle sehiv secdesi yapmak gerekir? Sehiv secdesi nasıl yapılır? Sehiv secdesi namazda yanılma, unutma ve dalgınlık gibi durumlar yüzünden namazın sonunda yapılan secdedir. Namazda unutarak bir ruknun geciktirilmesi, tekrarlanması veya öne alınması ya da bir vacibin terk edilmesi, geciktirilmesi veya değiştirilmesi halinde noksanlığın telafi edilmesi için sehiv secdesi yapılması vaciptir. Yani farzın tehiri, vacibin terk ve tehiri durumunda sehiv secdesi gerekir. Sehiv secdesinin yapılış şekli nasıldır? Namazın son oturuşunda tahiyyat okunarak sağ tarafa selam verilir ve hiç ara vermeden Allahu Ekber denilerek secdeye varılır. Burada üç kere Sübhane Rabbiyel A'la, denir. Sonra Allahu Ekber denilerek oturulur. Tekrar Allahu Ekber denilerek ikinci defa secdeye varılır ve üç kere Sübhane Rabbiyel A'la denilir ve Allahu Ekber denilerek oturulur. Oturulduğu zaman da Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik duaları, Rabbena atina duaları okunarak önce sağa sonra sola selam verilir. Sehiv secdesine gitmeden önceki oturuşta da salli barik ve diğer duaları okumak da caizdir. Sehiv secdesinin her iki tarafa selam verdikten sonra yapılabileceği görüşünde olanlar bulunmakla beraber cumhur sadece sağ tarafa selam verdikten sonra yapılmasını tercih etmektedir. Cemaatla kılınan namazlarda cemaatin yanlışlıkla dağılmaması için yalnız sağ tarafa selam verdikten sonra sehiv secdesi yapılması daha faziletlidir ve ihtiyata uygun olan da budur. Değerli izleyenler, sohbetimizi bir dua ile bitiriyoruz. Rabbim beni sana çokça şükreden, seni çokça zikreden, senin azabından çekinen, sana hakkıyla itaat eden, sadece senin için eğilen, daima sana yalvarıp yönelen bir kişi eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.